Ben yaşarken keyif almadım <laughs> bu videoyu. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben şu anda Pattaya'ya geldim motorumla. Ee, bir kardeşimizle tanıştım. Ee, o da arabasıyla Pattaya'ya geldi. Çünkü o da Pattaya'ya uzak bir yerde oturuyordu. Ee, ben de Pattaya'ya biraz uzak sayılırım. Ama o daha çok uzak. Arabayla bir buçuk saat sürüyor. Ben motorla otuz dakikada geldim Pattaya'ya. Şimdi kardeşimizi bekliyoruz. Ee, o da arabasıyla Pattaya'ya gelecek. Fakat geldikten sonra e, iki gün bir vakit geçireceğiz kendisiyle. Tabii şu anda ne yapacağız onu bilmiyorum. Geldikten sonra belki burada bir otelde kalırız. Veya kendisi evimde misafirim olur. Onu şu anda bilmiyoruz. Kendisi geldikten sonra yüz yüze görüşeceğiz. Ee, daha önce onunla e, tanışmışlığımız yok. İlk defa bugün tanıştık ve buluşuyoruz. Bakalım bir gelsin. Ben şimdi Pattaya'ya geldim. Her yer canlı gördüğünüz gibi. Motorumuzu da ileri bıraktık. Az önce marketten bir kahvemi aldım. Apar topar, apar topar geldim çünkü. Neyse. Geldikten sonra tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Ne oluyor lan burada? Birisinin doğum günü mü var?
Birthday her birthday.
Her birthday mi? Ha. Happy birthday. Ee,
Thank you. Her birthday.
birthday mi?
Her birthday, my pre-wedding. I'm pre-wedding. <laughs> Hello, darling.
Hello, hello darling.
เยี่ยวันเกิดกับงานแต่งวันเดียวกันเลย
Arkadaşlarımız burada alem yapıyor. Ha.
Hey.
Enjoy.
How are you? Where you from? You not drink?
I don't never.
Why you not drink?
In my life I never drink alcohol.
Oh, oh. Where you from?
Turkey, Istanbul.
Turkey.
Turkey, Istanbul.
How long you stay here?
Four months.
Oh. And how where you been?
Uh, I visit so many city.
Oh.
Chiang Mai, Lampang, Mae Sot, Rayong, Pattaya, Bangkok, Phuket, Krabi, Trang, Hat Yai. Now I stay Sriracha.
Oh. Are you Sri Lanka?
Sriracha.
ซอสศรีราชา ซอส
ฮะ อยู่ศรีราชา
ศรีราชาซอส
อย่าไปอยู่ไก่
What your name?
Kazem.
Kasem.
Kazem.
Nice to meet you. Me Tang Tang.
Nice to Pam Pam.
Yeah.
Thank you. Nice. Ah, it's it's nick nickname, right?
ฮะ
Nickname. Pam Pam.
อ๋อชื่อเล่นไม่ใช่ nickname.
It's nickname Pam Pam.
Yeah, nickname.
Nice. Vallahi bu Taylandlar eğlenmesini çok iyi biliyor ya. Buranın buranın insanlarına hayranım. Güzel. Arkadaşımız geldi şimdi fakat ah I like you la. But you can parking here. Park.
No, no, no. I don't want parking here.
Where are you park?
It's my friend, she working me.
Wait here, wait, wait. I will come with my motorcycle here. Evet. Şu an arkadaşımı takip ediyorum çünkü arabasını park etmesi lazım. Ee, buraya park edemem dedi. Başka bir yere park edecekmiş. Şimdi onu takip ediyoruz. Bu arabada bu aman bu arada da arabası da güzelmiş ha. Ne o? Mazda mı? Ha, sıfıra benziyor. Vay be. Biz de biz de ufacık bir bisikletle falan geziyoruz ha. Ara, arkadaş arabayı park ettikten sonra ee, ne yapacağız bilmiyorum. Lan şimdi otel tutarsak otele de para vermek zorunda kalacağız. Acaba arkadaşımıza bende para yok falan mı desem? <laughs> Ama gerçi ama gerçi benim için de çok uzaktan bir yerden geldi yani. Arabayla bir buçuk saat mesafeden bir yerden geldi. Şimdi kardeşimizle geldik, geziyoruz. La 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 la.
I miss my friend. Oh, very, very beautiful lady. New beautiful.
เล็กเล็กว่ะลูกเล็กเล็กว่ะ
Which bar?
เล็กเล็กว่ะ
Lek lek. Ah, before I I see. Lek lek, but where I see I don't know. Lek lek.
เล็กเล็กว่ะ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
ชีวิต I love you. พ่อมองพ่อมอง เฮ้เฮ้เฮ้ยเฮ้ยลูกสาวแม่ปุ้ย ในแก่งนางฟ้าชายาผู้บ่าวเอออาแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นเออว่านางฟ้าเมาแล้วเราก็ต้องเงียบมาเอาผู้ชายก็เดามามา นางฟ้าได้แค่แหละได้แค่เพียงใส่ชุดเสื้อของเขาว่าละเออเออเออเออเอออ่านว่าไม่เซ็กซี่แต่พี่ให้เป็นคนลวง พวกเขาแกงนางฟ้าเอาเกิดอาสิพามวนแนวนาแต่เยือเดินควรบ่เป็นการรบกวนสุเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวนสุเจ้าดอกน้องแค่เราเฮาเราเมาหู สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ อ่ะ พักให้แม่สาวๆดื่มค็อกเทลก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะบลูฮาวายบลูฮาวายอ่ะ อ่ะเพลงนี้น้องพลอยบอกว่าอยากฟังมากเลย อย่าเพิ่งกลับนะร้องเพลงนี้แล้วอ่ะ ให้อยู่เลยนะ งั้นช้าๆ ร้องได้ช่วยกันดังๆทุกคนนะคะ ว่าเอากันซื้อจนรู้สึกดีกาบมีอย่างเปลี่ยนไป เป็นเวลาสิฮอดปี ความหักที่มีในใจ มี แต่เธอยังมีท่าที บ่อยากชัดเจนเปิดตัวไปใส่น้ำกันก็อยากคนเห็นเธอคือเป็น ติพอยเฮาดีใจ คุย เฮ็ดทุกอย่างก็เพื่อแฟน แต่บอก เป็นคน ของใจก็เฮาแค่คนคุย อะไรวะ เฮามาที่เฮาไปเฮาสิคุยกับเฮาโดนปานใด
Günaydın arkadaşlar. Dün başımıza neler geldi? Ee, dün arkadaşımızla tanıştık zaten. Alelacele Tanışmıştık biliyorsunuz. Arkadaşımızı pek tanımıyoruz. Ee, tanıştık. Ee, o daha önce Pattaya'da güzellik salonunda ç-, e, salonu dükkanı varmış. Güzellik salonu dükkanı varmış. altı yıl Pattaya'da burada. Ee, güzellik salonu işletmiş kendisi. Covid sezonunda kapatmış, bana öyle demişti. Benim bildiğim bir yer var, arabayı oraya park edeceğiz demişti. Ee, otel var dedi, beş yüz baht dedi. Orada kalırız dedi. İki gece kalırız demişti. Ben de peki dedim. Ee, arkadaşımızı motorumuza takip ettik, zaten gördünüz. Takip ettik, geldik buraya park ettik. Fakat ben ne olur ne olmaz diye, e, tedbirli ol-, amaçlı ne olur ne olmaz diye bir günlük rezervasyon yapayım dedim. Yarın tekrar uzatırız dedim. beş yüz baht para verdim bu otele. Otele verdikten sonra, e, işte nereye gidelim dedi dedim. O da bara gidelim dedi. İyi dedim, ben bilmiyorum dedim, hangi bara istiyorsan dedim, ben burada bir sürü arkadaşlarım var. Bir bar var dedi, benim arada gittiğim dedi, oraya gidelim dedi. Yolda giderken çok konuşuyordu. Bana bir tuhaf geldi. Allah Allah dedim. Çok konuşuyor. Oynuyor, zıplıyor. Adamlarla konuşuyor, tanımadığı turist adamlarla. Neyse kulübe gittik. Pattaya'da da bir sürü arkadaşı varmış yani dediği gibi. Zaten arkadaşı olmasa da herkesin arkadaş gibi konuşuyor. Genelde de hep adamlarla konuşuyor. Yani ben aslında so-, eee, biraz normal olmadığını anladım. E, gitmek istedim fakat beş yüz baht vermiştim buraya. beş yüz baht da verdiğim için, e, vazgeçemedim. Geri eve gidemedim yani. Zaten otuz kilometre benim ev. Birazdan gideceğiz. Barda içmeye başladı. Biraz da kafası güzel oldu. Adamlarla konuşuyor. E dedim hadi gidelim dedim. Hani ben dedim kafam şişti. Dedim gidelim, zaten saat de geç. Gece yarısı. Ee, yok dedi. Ee, Walking Street'e, Street'e gidelim dedi. O meşhur caddeye. İyi dedim, hadi gidelim. Oraya giderken daha gitmeden başka bir bar vardı. Lap oraya girdi. Ben de gittim. Orada da içmeye başladı. Orada başka bir adamlar vardı. Onlara konuşmayıp sarılmaya başlıyor. Adamlara sarılıyor, turistlere. Ve, ve ne hikmetse hep de bayan olmayan, e, yani bayanı olmayan adamlarına konuşuyor. Yani tamam, sonuçta benim kız arkadaşım değil. Arkadaşım dahi değil. Arkadaşım bile değil yani. Fakat sonuçta o benim için geldi buraya. Ee, ki ben öyle sanıyorum, bilmiyorum. O da benim için geldi. Ben de onun için geldim.
Ulan dedim boynuzlanıyor muyuz acaba dedim kendi kendime. Allah Allah dedim. Bana ters olan bir şey bunlar. Ya dedim hani niye konuşuyorsun dedim sen herkese dedim yani burada dursan niye sarılıyorsun herkese dedim. Adamlar da selfie çekiniyor. O hani o videolar var. Gerçi onları ben keseceğim tamam da. Şimdi burada da e, şöyle bir şey var. Buradaki turistler birisine sarıldığı zaman arkadan da poposunu ellerler yani. Burada burada o var yani. Bir tanesi de arkadan poposunu elliyordu buna. Allah Allah lan biz de böyle bakıyoruz. Pezevenk gibi hissettim kendimi bir anda. Kafası da iyiydi. İkinci bara girdiğimiz yerde kafası iyiydi. Bayağı bir iyiydi. Çok içiyor. Ben sinirlendim dedim. Ya boş ver dedim. Otele verdiğim beş yüz bahtı boş ver ya dedim. Dedim ama ulan dedim hem otele para verdik. Hem dedim gece yarı, neredeyse sabahın ikisi zaten. İkisi. Ulan dedim bir de yorgunum da. Sabahın üçüne doğru işte geldik otele. Arkadaşımız bir saat önce gitti zaten. on birde gitti. Saat şu an on iki. Ben onu kaldırdım. Dedim e, sen gidelim gider misin dedim. Hani ben dedim Siraçay'a gideceğim ben dedim. Evime gideceğim ben dedim zaten birazdan dedim. Dedim sen git dedim. Yani e, ben zaten dün akşam hiç eğlenmedim dedim. Benim biraz moralim bozuldu dedim. Zaten sen git dedim. Ben de gideceğim dedim. O da bir şeyler falan bir şeyler dedim, ben anlamadım tabii. Çekti gitti. Bayağı bir rahatsız oldum. Yani dün akşam e, bununla geçirdiğim vakitten çok rahatsız oldum. Çünkü çok rahatsız ediciydi. Yani biraz e, çocuksu, e, biraz da e, herkesle çok konuşuyor. Biraz da bana sapık gibi geldi yani. Benden daha sapık gibi falan yani. Çok sapık bir bayana benziyor. Hiç belli etmiyor ama bence öyle çünkü e, kafası ayıkken bile adamlarla konuşuyordu. Kafası güzel olunca adamlara sarılmaya, selfie çekinmeye falan başladı. E, barlarda. Orada sesler falan çok yüksek. Benim tahminim oradan bazılarının böyle ben tabii sürekli böyle e, adamlarla konuşurken ben de gidip de yanında böyle bir şey diyemiyorum tabii. Ben böyle bir iki adım geride sağa sola bakıyorum. Öyle telefonlarla bir şey, ben tahminim onlardan işte uygulama, e, bizdeki WhatsApp gibi uygulamalar falan var ya. Tahminim oralardan bir de bunları yanımda adamlarla finger düşüyor. Tahminim e, böyle Instagram'ını mı derler, WhatsApp numara ekliyor falan, birbirlerine ek, ek, eklediği kişiler oldu bence orada.
O yüzden bana çok ters bir işlerdi. Ben çok e, asabi oldum dün. Çok moralim bozuldu yani. Neyse. E, kaldığımız yeri gösterelim. Daha doğrusu burada da fazla pek kalmadık ya. Böyle büyük bir balkonu var. Ha, güzel bir yer. beş yüz baht. Ki zaten beş yüz baht buralarda bir e, var yani. Çok olmasa da var. beş yüz baha bulunuyor. Ama tabii bazıları beş yüz baht olmasına rağmen pek iyi değil. Bazıları iyi mesela. Burası da iyi olanlardan biri yani beş yüz baha. Şimdi çıkalım. Beşinci kat. Five floor, ha?
ขึ้นนะ เฮ้ยมันขึ้นนะ
Okay, okay, you after I go alone.
โอเค
Mm-hmm. Mm-hmm.
โอเคนะ
Thank you, thank you. Ya ne gündü ya. Evimi özledim ya. Gidim ya eve. Burası da resepsiyon. Lan ne gündü ya. Evimi özledim var ya. Şimdi motoru şuraya park ettik. Oradan gideceğiz. otuz kilometre yol beni bekliyor. Evde görüşürüz arkadaşlar.
Eve geldik. Bayağı da ıslandım. Acayip yağmur yağıyor. Bayağı ıslandım. Gürül gürül yağmur yağıyor. Yağmurun yağması iyi oldu çünkü ne zamandır yağmuru bekliyordum. Uzun zamandır yağmur yağmadı. Waterfall şelalelerin olduğu yere gitmeyi düşünüyorum. Fakat yağmur yağmadığı için gidememiştim. Ee, çünkü yağmur olmayınca şelalelerde de yağmur olmuyor ormanda. Ne zamandır yağmur bekliyordum. Çok güzel oldu. Yarın sabah kısmetse o şelalelere gideceğim. Orası da biraz uzak. Motorla giderim. Geze geze giderim. Ee, yarın bir de pazar çünkü. Pazar günü yarın biraz kalabalık olur diye düşünüyorum. Bir sonraki video büyük ihtimal oradan gelecek. Ee, bu video da buraya kadardı. Ee, ben yaşarken keyif almadım <laughs> bu videoyu. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, Allah'a ısmarladık ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Üstümü değiştireceğim.